Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Boş. Hançer nereye gitti lan? Hançer. Ha, oradaymış dürzü. Gel oğlum gel. Bak bir kara da burada var bak. Bo bo bo. <laughs> Boş. Evet, Miko kardeşim ve Memo kardeşimden gezintiye başladık bakalım.
Aynen öyle abi.
Gençler şöyle gidelim ya. Gel. Aha geliyor benim şey, çılgın çocuk geliyor. Çılgın çocuk bunun kafayı yarmışlar deli olan.
Bu neymiş abi? Abo.
Vallahi ulan bir gündüz denk gelsen de buraya bir ilaç sıksam ben ya. Vallahi. Sokak köpekler işte aralarında kavga yapıyorlar böyle. Evet. Boykayı sıkıştırmayın boykayı. Boykayı sıkıştırmayın.
Bu bana bana ver. Bu bana versin.
<laughs> Gel, gel. <laughs> Hançer. Ha, yine yatıyorlar la. Oğlum bunlar hep yatıyorlar. Gerçi bu aralar yağmur yağıyor, hayvanlar ıslanıyorlar. Kurumak için de. Bunlar da yatıyorlar değil mi? Değil mi lan? Ha, orada bekliyorlar bak sizi. Değil mi? Bu da bana iyi alıştı lan uşak.
Hmm.
<laughs>
Hayvan biliyor abi ya.
Evet evet. Ulan bu da onun eşi mi değil lan? Allah Allah. Bunu ilk defa mı görüyorum ben? Yok. Ha tamam. Tamam dünkü. Yok lan, bunu ilk defa görüyorum ben lan. Allah Allah. Lan şuna ne kadar benziyor.
Allah Allah.
Ne?
Hmm.
Kardeş misiniz lan?
Yok.
Kardeş misiniz? Öyle hırlamak yok. Niye hırlıyorsun lan? Ayıp sana lan. <laughs> He? Miko? Vallahi la aynısı lan.
Olduymuş abi de.
Kafasına bir yara izi olsun. <laughs> Vallahi aynı lan. Allah Allah. Gel bakalım gel. Gel. Sen çocuk. Gel bakalım oğlum gel. Gel gel gel. O da çekiniyor bu tarafa gelmekte.
Ha, bu kimin biliyor musun abi?
Hı?
Bu şeyin bizim. Selam abinin, Selam abinin.
Bir bana elektrikçi.
Ha, ulan ben bunu niye tanıyamadım şey? Bıdık bıdık.
Hı hı.
İsmi Bıdık'dı. Ulan Bıdık. Dürzü. <laughs> Abi acayip benziyorlar lan. Bakalım. Yok la o kadar da değilmiş daha.
Onun kafa biraz topak.
Hmm. Aynen aynen. <laughs> Bak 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 bak. Dürzü çok fena. Bak. Bak.
Şöyle gidelim. Arkadaşlar şurada veteriner açık. Oradan bir ivemik ilacımız bitmişti. İvemik alalım. Gel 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 gel. Hançer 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 hançer. Boyka boyka boyka. Gel gel gel. Selamünaleyküm kral.
Aleykümselam.
Nuri nasılsın?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyi valla, bana bir ivemik lazım abi la.
Yemek mi lazım?
Evet.
Görelim.
Videodan sıkıntı yok değil mi?
Video çekiyorum.
He.
<laughs> Çek bakalım.
<laughs> Eyvallah, bu abimizin keyfine bakın arkadaşlar. <laughs> Vallahi ne güzel duruyor.
Keyfim olacak lan. 2 saat işim var be.
Evet.
Şimdi mi lazım yemek?
Abi he alsam iyi olur ya. Gündüzler pek vaktim olmuyor. O yüzden.
Ne yapıyorsun Miko?
Çok şükür abi, sen sorma.
Büyük küçük mü lazım? Ne lazım?
Vallahi büyük ver he. Devamlı kullanıyoruz abi. İğnelerim de yok. İğnelerim bitti. Ha, çok güzel bak, üstüne düştük. Abi de mavi sprey ver. Demden bir yaralı köpek vardı. Onun kafasına sıkayım. O da biraz.
Bunlar paylaşıyor mu şeyde, videoda?
He, bunlar hep videoda abi.
Bunlar reklam olmasın.
Reklam derken?
Ne bileyim, şimdi fiyat falan vereceğiz de o yüzden.
Ha o fiyatlarını şey yaparım ya, sıkıntı yok. Senlik sıkıntı yoksa benlik hiç sıkıntı yok da.
Yok işte onlar.
Aynen.
Hangisini istiyorum bunu?
Valla en iyisi hangisiyse onu ver abi ya.
Tek tip var zaten ya.
Tek tip mi oluyor?
Ha, bende tek tip var.
Tamam olur. Ver kafana göre.
Yani kaç köpeğe kullanacaksın ki?
Şey ya, adını sen getir. 3 tane köpek var da.
Ha, al.
Ben devamlı vuruyorum biliyor musun abi böyle. Haftada, iki haftada tertemiz olsun diye. Hı hı hı.
Bu benziyor mu?
Evet, takipçilere sorak o zaman. Arkadaşlar Miko kardeşimle Mehmet kardeşim birbirlerine benziyorlar mı? Şöyle tutayım biraz kamerayı. <laughs> Evet.
Canlı yayın mı yapıyorum abi?
Yok canlı da değil abi, videoda. <laughs>
Ne?
Şu kurdun yanına git bakayım Hançer. Oğlum. Oğlum.
Evet kara. Düzgün dur. Oğlum gel gel gel. Bakın arkadaşlar, kurt ve kangal. <laughs> Bu iş. Aferin size. Evet, gördü gördü. Hah, o da cana yakınmış. Gel bayım, gel gel gel. Oynayın bayım, hadi bayım. Hop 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 hop.
Bulamıyor ne?
Bunu da yeni mi atmışlar? Bak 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 bak. Tam diyoruz lan bu. Bak. O zaman şimdi Boyka'yla Hançer bundan sonra ortalığı <laughs> darma duman edecekler değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Şimdi <clears throat> Boyka'nın da yavaş yavaş tedirginliğe gidecek böyle böyle. Geze geze geze. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Hareketi gördün mü? <laughs> Boyka. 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 Hani bir şey oğlum lan. Boyka. Boyka. Acayip yakışıklı çıktı lan dürzü gelene. Piko. Bak bak bak. Boyka. Boyka. Vay dürzü vay. <laughs> Videodan göstereyim.
Videoda izleyeceğim.
Valla. Gençler, bugünlük yeter değil mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle yapalım. Bugün <clears throat> sokak köpeklerinin pek keyfi yok.
Aynen.
<clears throat> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Beğenileri unutmayalım. Kendinize iyi bakın.